Toplarıyla, tanklarıyla gelseler dahi
Politik sokak röportajlarının ilk ve bir numaralı kanalını izleyin ve abone olun. Sokağın nabzı elinizin altında olsun. İstanbul Times T V özel YouTube kanalımıza abone olun. Her gün farklı bir ilçede seçmene sorduğumuz sokak röportajlarının cevabı anında size bildirim olarak gelsin.
Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, sokak röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de İstanbul sokaklarında Amerika Devlet Başkanı Donald Trump'ın temsilcisinin Erdoğan ve hükümeti tehdit etmesiyle alakalı vatandaşlarımıza soru soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. Başlıyoruz efendim. Başkanı, Cumhurbaşkanımızı ve devletimizi tehdit eden rahiple alakalı neler söylemek istersiniz? Rahibi bırakın diye. Tutuklu rahip var ya.
Kendileri niye bırakmıyorlar bizim, bizim oradaki suçları? Yani oradaki suçları niye bırakmıyorlar da bizden istiyorlar özellikle?
Bunlar karşılıklı diyorsun.
He. Yani Türkiye e, ona layık değil yani. Ondan dediği şekilde değil. Bir hukuk, hukuk devleti, hukuk onu bile suçundan dolayı ev hapsine alırlar.
Türkiye tehdit edilemez.
Yani almasalar daha iyiydi bence yani.
Tayyip Erdoğan bilir. En güzelini bilir o. O cevabını verir.
Biz size soruyoruz. Vatan, siz ne diyorsunuz vatandaş olarak?
Valla e, başkana bizim desteğimiz, e, Erdoğan'a bizim desteğimiz var.
Başkan Erdoğan'a.
O da bildiğini işler. O Türkiye için ne yapılacaksa onu yapar.
Abi.
Bugünkü gazetelerin başlıklarında yazıyor abi. Ee, hangi gazetede? Sözcü, Gaz Sözcü gazetesinin en üst sayfasında okudum. Ee, tutup da tehditine e, bir yere varamazlar. Onlar kendilerine göre konuşmuşlar. Boş adamlar. Ben Trump'a Trump diye de seslenmiyorum. Trump diye sesleniyorum. Çünkü pazardaki Türk gibi bir adam. Kırmızı suratı da var. Bir şeye benzemez. O ancak ticaretten anlar. Onun da orada başkan olmasına bile şaşırdım. Zaten öbür bayan olacaktı, Bayan Clinton, Hillary Clinton.
İleri.
Onun için onları söyleyecekleri kendilerini bağlar. Bizim devletimizi, milletimizi, memleketimizi, insanımızı iğne ucu kadar bağlamaz. Biz kimseye boyun eğecek insanlar değiliz.
Tehdit edemez.
O hiçbir şey yapamaz. Rahmetli Demirel'in bir sözü vardı. Ateş olsan cürmü kadar yer yakarsın. O da kendisini yakar. Amerika, Amerika. Amerika Ömer'den adı kaynaklı. Amerika, Amerika olmuş Amerika. Amerika ise orada kalsın.
Nasıl Amerika'da ya?
Biz kendi biz kendimize göre yeten milletiz.
Nasıl Ömer'den mi?
Ömer'den kaynaklanıyor onun adı. Onun için onu onu kendi vaziyetine, kendi haline bırakmak lazım. O başkanlığı bıraktığı zaman da doğrudan
Abi şey ilginç geldi. Nasıl Amerika olmuş? Ben onu anlamadım biraz.
abi Ömer diye birisi bulmuş. Ömerika, Ömer demişler, Ömerika. Ömer'den olmuş Amerika derken ondan sonra birisi şaşırmış Amerika demiş. Adı Amerika olmuş.
Ya Müslüman bulmuş Amerika he.
Ha, tabii orada bile Müslümanlara ait. Onun için o, bu Trump mudur, Trump mıdır? Başkanlığı bıraktıktan sonra E, doğrudan doğruya iyi bir hastaneye, teşekküllü bir hastaneye gitsin, ruh hekimine. Tedavi olsun, aklı başına gelsin. Onu e, kuş, e, serçeyi kuştan, onu da adamdan saymayalım.
Şimdi şöyle, e, doğru değil.
Doğru mu değil mi o tehdit?
Çünkü bir hukuk devleti ne bileyim boyun eğmez Türkiye bu tür şeylere. Boş.
Yani o boş tehdittir. E, Türkiye o tehditlere papuç bırakmaz yani. Ben öyle inandığını.
İşe yaramaz tehdit diyorsun.
Yok, yok.
Yapamaz.
Nasıl?
Hiçbir ne yapacak bakalım? Görelim ne yapacaksa ya. Korka yaşamak da korka korka yaşamaksa ne eline gelirse yapsın.
Boş söz mü?
Ne yapacaksa yapsın.
Peki.
Boş mu duruyoruz ya? Biz Osmanlı Devleti.
Bir oluruz, zalimi veririz. Peki abi.
Bizim askerle savaşacak insan yok. Yani böyle asker yok. Oğlum hep paralı asker.
Ya şunu herkes biliyor ki Amerika en ufak lafıyla biliyorsunuz Trump tek bir kelimesiyle doları alt üst eden bir adam. Yani bence Türkiye, Erdoğan demiyorum, Türkiye, halk, Türk halkı olarak bence bunlarla uğraşmamamız gerekiyor. Bence nasıl ileri gidebiliriz? Ülkeyi nasıl ileri götürüp ya tehdit etsin.
Ama Türkiye'de o tehdit ediyor. O tehdit etti şu an.
Sen Amerika'da başa çıkamazsın. Çıkamazsın abi, hiçbir şekilde çıkamazsın. Bunu herkes biliyor. Sen bunları bir kenara bırakıp sen bu ülkeyi nasıl ileri götürürsün? Yani bizim ülkemizdeki Türk milli halkı çalışmayı bilmiyor abi. Çalışmayı sevmiyor. Yani bence yanlış anlamayın da bu ülkeden hiçbir şey olmaz. Olmaz yani. Bence böyle ufak şeylerle eleştirmek, ya bunlarla uğraşmak ülke hiçbir yere götürmeyecektir. Bence insanlar oturup çalışması lazım. Cumhurbaşkanından muhalefet partilerinin hepsine yönetmesi lazım yani.
Üretmesi lazım.
Evet. Kim idi?
Yani o zaman abinin dediği gibi hukuku bir kenara alacaksak ver papaz al papazı tarzı değil mi?
Kim idi? Tabii onu göndersin, o papaz da buraya göndersin.
Madem hukuk yoksa.
Madem böyle biz madem beraber çalışıyoruz, ondan beraber düşmanımız değilse biz ona, o bize gönderecek.
Hukuk yoksa alıp verelim, değiştirelim diyorsun.
Ne yapacaksa yapsın bakalım hadi.
Neler söylemek istersin sen bu söze?
Hiçbir şey yapamazlar. Yapsalar zaten şimdiye kadar yapacaklardı. Onun için yutmak istiyorlar. Böl parçalar yut oyunu.
Boş mu konuşuyorlar?
Boş konuşuyor. Zaten güçleri yetse parçalayacaklar da. Ha, oradaki papazı versin, buradaki papazı götürsün.
Zaten o on beş Temmuz. Bir daha söyle.
on beşte mi? Oradaki papazı versin, buradaki papazı götürsün.
Oradaki papaz kim abi?
Fethullah Gülen.
Madem ki hukuk işlemeyecekse ver papaz al papazı diyorsun.
Ha. Aynısı.
Peki diyelim ki şu an Trump karşında burada duruyor.
Ha.
Ne söylemek isterdin ona? Oturuyoruz. Abi dün Amerika Devlet Başkanı Trump'ın yardımcısı Tayyip Erdoğan ve Türkiye'yi tehdit etti. İşte bir tutuklu papaz var. O papazı serbest bırakmazsanız kötü olur gibi şeyler söyledi. Neler söylemek istiyorsun? Burası evet.
Yani
Hani doğru mu değil mi? Katılıyor musun? Katılmıyor musun? O tehdit.
Amerika'nın yaptırım yapacağını söyledi ama ben pek de bir şey yapacağını zannetmiyorum yani. Yapabileceğini zannetmiyorum daha doğrusu.
Nasıl?
Yani teknolojik olarak tamam Amerika'ya bir yerde bağımlıyız ama eskisi gibi bağımlı değiliz artık. Yani bir
Kuru sıkı mı atıyorlar?
biraz öyle geliyor. Yani teknolojik cihazlarda olsun, şeylerde olsun ben
Peki vatandaş olarak bizim de bu dönemde hükümetimizin ve şeyinde olması lazım değil mi? Çünkü böyle çok çirkin bir şey.
Ya, Yani illa ki tabii ki bu sadece Türkiye için değil, başka herhangi bir sömürgeye bile yani bir, böyle bir yaptırım uygularız demesi o bile yanlış.
Bağımsız bir ülkeyi tehdit ediyor.
Yani onu bile söylememesi lazım.
Tabii ki yanlış. Tehdit, nasıl tehdit ediyor yani? Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanını, Cumhurbaşkanı nasıl tehdit ediyor?
İşte etti.
Evet.
Yanlış, siz katılmıyorsunuz buna?
Katılmıyorum tabii ki. Niye katılayım?
Ee, neler söylemek isterim abi? Ee, onlar bize FETÖ'yü vermediği gibi abi biz de onlara o papaz denilen adamı vermeyeceğiz. Hani Türk halkı, Türk e, yargısı boşu boşuna kimseyi tutmaz. Haksız yere de kimseyi tutmaz. Ben Türk yargısına güveniyorum sonuna dek. Ee, Trump adam olsun bence abi.
Neler söyleyeceksiniz? Yani doğru bir şey mi bu?
Yani doğru bir şey değil ama dünyada da bir gerçek var. Bu Amerika bu. Yani istediği ülke istediğini yapabiliyor.
Yapabilir mi Türkiye? Bir
Ya abi yapar. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Güç güçtür. Nasıl ki ülkelerimizde belirli aşiretler, belirli akrabalar varsa, onun gücü varsa ve iktidarın gücü varsa bu gerçekler bir şeyi değiştirmez.
Ne yapmak lazım?
Eski, yine siyasetçinin işi. Siyasi olarak bu işi halletmek lazım.
Ya Trump zaten Müslümanları sevmiyor. Sevmiyor yani. Müslümanlara gıcık adam. Adam dedi Müslümanları devletime almayacağım dedi. Ülkeme almayacağım. Trump'tan her şeyi, he, Trump'tan her şeyi beklerim ben yani. Öyle.
Hiçbir şey ne söyleyeyim, bizimkiler de onları tehdit etsin. Dedi, sen de bizim papazı bırak, biz de seninki bırakak.
Karşılıklı diyorsun.
E, tabii.
Ee, onlar da FETÖ'yü bize versin, karşılıklı takas yoluyla anlaşalım. Aslında Fethullah Gülen bence çoktan öldürüldü. Ama bilmiyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Hı hı.
Ya şimdi doğrusunu söylemek gerekirse fazla takip etmiyorum o konuları da. Şimdi çok ırkçı bir adam, önce onu söyleyeyim. Hani faşist bir insan, Müslümanları burada bulundurmayacağım gibi sözler kullanmıştı bir aralar. Hani onu hani ilk geldiğinde. Onun konuda şey fazla bir bilgim yok.
Ki yanlış yani. Ama yanlış hep karşıda aramayacaksın yani. Değil mi?
Ne biz soruyoruz, biz fikir yürütemeyiz.
Ben öyle. Ben de fikir yürütemem. Ben uzman değilim yani ama onlara o fırsatı vermemek lazım.
Vallahi onların bileceği iş, ben hiç bu işlere Karışmıyorum, söylemiyorum da bir şey.
Amerika Devlet Başkanı Türkiye'yi tehdit etti. Papazı serbest bırak, kötü olur tarzı. Neler söylemek istersin?
Bu e, e, Amerika'nın söylediği şey e, bizi sinirlendiriyor tabii ki. Bizim arkamızda Cumhurbaşkanı e, olduktan sonra bizim Türkiye'nin sırtı yere gelmez yani. Bir de bu bizim arkamızda duamız İslam, İslam var yani. Ama İslam ülkeleri toplanmıyor tabii, Müslüman alemi toplanmıyor. Türkiye'nin e, başında tehlikeler de var yani.
E, gayet doğru yaptı falan.
Amerika mı doğru yaptı?
Amerika doğru yaptı.
Neden?
E, gelen buraya, giden buraya. Böyle bir reisi cumhur olursa öyle olur. Atarlar mı hiç?
Valla öyle bir tehdit mi vardı?
Evet evet, dün söyledi açıkça kameranın önünde.
Ee,
Behemhal hemen dedi Tayyip Erdoğan sana sesleniyorum. Rahip Brunson hemen serbest bırak yoksa kötü olur dedi. Trump'ın yardımcısı.
evet doğrudur. Çünkü o zaman pazarlık yapmışlardır. Siz onu bırakırsanız biz de şunu bırakırız gibi bir şey varsa ona binaen söylemişlerdir. Verilmeyen sözler tutulmamıştır yani. Çünkü çok sık görüşüyorlar. Bundan bir on beş gün önce de çok iyi görüşüyorlardı yani. Çok yakından görüşüyorlardı. E, iki arkadaş samimi dost onlar ya. Olabilir, aralarında öyle bir problem olabilir, çözerler.